Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler. Evet, Bitcoin hakkında bir bilgi vermek istiyordum size arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, şimdi Bitcoin'de likidasyon seviyeleri size şimdi göstereceğim. 2 dakika. Şöyle bir şey arkadaşlar, Bitcoin'de niye bekliyorum? Şuradan, yani şuradan biraz da yukarıya gitse bile, yani buradan direkt veya şuralara veya biraz düzeltmeden sonra, yani düzeltme yaparsa eğer, şu düzeltmeden sonra Bitcoin'i bu bloka, yani şuradaki satış bloğuna, yani likidasyon seviyelerini, millet bir de baya bir likidasyona uğrayacak. Yani şu yeşil bölgelerde buraya kadar gelmesini bekliyorum. 110.000, 108.000 civarlar. Burada herkesi lik ettikten sonra buradan ondan sonra hareketini yukarıya yapacağını düşünüyorum arkadaşlar. <clears throat> En azından buralara gelir. Yani buraya geldiğinde bakarız arkadaşlar. Veya buradan direkt yukarıya gider. Veya buradan ondan sonra daha derin 99.000 civarlarını test etmesini düşünüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, trade etmek sağlığınıza zararlıdır. Scalp işlemleri gerçekten çok sıkıntılıdır. Scalp işlemleri sanki sineğe benzetirler. Sinek çok yaşamaz. Hızlı uçar, hızlı ölür. Kaplumbağa da yavaş gider, uzun yaşar. 200, 300, 400 sene yaşar. O yüzden kaplumbağa turtle trade, kaplumbağa stratejisi arkadaşlar. İsterseniz internetten bir araştırma yapın. En iyisi kaplumbağa stratejisidir. 80-20 balina tespit Fibonacci'lerimdir. En iyisi sabırlı olan her zaman kazanır arkadaşlar. O yüzden acele etmeyin. 110.000 civarlarına gelmesini bekleyin. Oradan bir tepki alır. Ondan sonra 120 civarlarından 99-100 bine gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Hatta ki 96-92 bin seviyelerini test etmesini bekliyorum arkadaşlar. Yani 120'ye geldiğinde bakarız. Şimdi nasıl geldi? Hızlı mı geldi? Yavaş mı gitti? Hızlı gelirse oradan hızlı da çöküş olur. Yavaş giderse belki oradan ondan sonra 135'e kadar gidebilir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.